Günümüzde sahte para üretimi, teknoloji ve baskı tekniklerinin gelişmesiyle daha sofistike hale gelmiştir. Özellikle elli ve yüz dolarlık banknotlar, yüksek değerleri nedeniyle sahtecilik açısından daha fazla hedef haline gelir. Sahte dolar banknotlarının A T M'ler ve para sayma makineleri tarafından algılanmadığı iddiası, zaman zaman gündeme gelmektedir. Ancak sahte paraları ayırt etmek için hem teknolojik hem de manuel yöntemler mevcuttur. İşte sahte dolarları tespit etmek için dikkat edilmesi gereken detaylar. Gerçek dolarlar, özel bir pamuk ve keten karışımı kağıttan üretilir. Bu nedenle, hissedildiğinde sıradan kağıttan farklı bir dokuya sahiptir. Elle tutulduğunda, pürüzsüz ve sağlam bir his verirken, sahte banknotlar genellikle düz ve kaygan bir yapıya sahiptir. Ayrıca gerçek dolarlar uzun süre dayanıklıdır ve kolayca yıpranmaz. Sahte paralar ise kısa sürede yıpranır ve köşeleri çabuk deforme olur. elli ve yüz dolarlık banknotlarda birçok görsel güvenlik özelliği bulunmaktadır. En dikkat çekici özelliklerden biri, sağ alt köşedeki rakamın renk değişimidir. Bu rakamlar, ışık açısına bağlı olarak yeşilden bakıra dönüşür. Sahte banknotlarda bu özellik genellikle taklit edilemez veya eksik kalır. Ayrıca banknotun portresi net ve detaylıdır. Sahte paralarda portre bulanık, çizgiler ise keskinlikten yoksun olabilir. Banknotu ışığa tuttuğunuzda, portreye ek olarak bir gizli görüntü veya ikinci bir portre belirir. Bu özellikle yüz dolarlık banknotlarda barizdir. Ayrıca dolar banknotlarının belirli bölümlerinde kabartma baskılar mevcuttur. Örneğin, Federal Reserve Note yazısı ve bazı seri numaraları kabartma olarak basılır. Bu özellik, sahte paralarda genellikle hissedilemez veya düzdür. Güvenlik şeridi, banknotların en önemli doğrulama unsurlarından biridir. yüz dolarlık banknotlarda, banknotun sol tarafında mavi holografik bir şerit bulunur. Bu şerit, üzerinde yüz rakamları ve çan simgeleri içeren üç boyutlu bir görüntü sunar. Ayrıca, gerçek dolarlar suya dayanıklıdır ve suya maruz kaldığında yapısı bozulmaz. Sahte banknotlar ise su ile temas ettiklerinde dağılabilir veya üzerlerindeki mürekkep akabilir. Mikro yazılar, banknotların üzerindeki küçücük yazılardır ve çıplak gözle fark edilmesi zordur. Ancak büyüteç kullanıldığında kolayca görülebilir. Örneğin, yüz dolarlık banknotun portresinin yanında U S A yüz yazısı bulunur. U V ışığı altında ise bu banknotlar farklı renklerde şeritler gösterir. yüz dolarlık banknot mavi, elli dolarlık banknot ise sarı şerit gösterir. Bu yöntem, sahte banknotları hızlıca ayırt etmek için güvenilir bir yoldur. Seri numaraları, her banknot için benzersizdir ve belirli bir düzene göre yazılmıştır. Seri numarasının rengi, mürekkep tonu ve hiza düzeni önemlidir. Sahte banknotlarda bu numaralar genellikle eğik, eksik ya da farklı bir yazı tipine sahip olabilir. Ayrıca numaraların simetrik olmaması veya rengi orijinalinden farklı olması, sahtelik şüphesi yaratabilir.
Sahte dolar tespiti, basit yöntemlerle yapılabileceği gibi profesyonel cihazlar yardımıyla da daha güvenilir hale getirilebilir. Bankalar, A T M'ler ve para sayma makineleri, bu güvenlik özelliklerini tespit edecek sistemlerle donatılmıştır. Ancak, teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, manuel kontroller hala en güvenilir yöntemlerden biri olarak kalmaktadır. Şüpheli durumlarda, banknotun doğruluğundan emin olmak için yetkili bir finans kuruluşuna başvurmak en güvenli yoldur. Bu yöntemleri bilmek ve uygulamak, sahte paraların ekonomik zarara yol açmasını önlemeye yardımcı olacaktır. Hem bireysel kullanıcılar hem de işletmeler, bu bilgileri kullanarak daha güvenli bir para alışverişi deneyimi yaşayabilirler.